Herkese merhaba. Yeşil Düş Atölyesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Eğer videoyu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Bugün sizlerle birlikte 110 türü olan küpe çiçeği cinsinden bahsedeceğiz. Saksıda 4 farklı şekilde yetiştirilebilen küpe çiçeği çeşitleri mevcuttur. İlk olarak askılı saksılara uygun olan ve fazlasıyla esnek dalları ile sarkıcı olarak yetiştirilen küpe çiçeğidir. İkincisi ise sert dallı olur ve yarım metreye kadar boylanabilir. Ancak sert dallı olduğuna kanmayın, yanına bir değnek dikilmesi ve bağlanması gerekebilir. Üçüncü çeşitte ise bu sert dallılardan bahçede zemin toprağına uygun olan ve zemine ekilerek bir yıl sonra 2 metreye kadar devleşebilen türlerdir. Dördüncü tür ise minyatür küpe çiçeği çeşitleridir. Saksılarda yaklaşık 20-25 santime kadar gelişebiliyorlar. Ancak bunlar da tıpkı askılı saksılara uygun olan sarkıcılar gibi hafiften yarı sarkıcı gibi dağınık şekilde gelişmektedir. Kışa dayanıklılıkları için pek bir şey söylemek mümkün değildir. Doğal türleri kışa -23 derece soğuğa kadar dayanabilirken bazı kültürvarlar -7 derece soğuğa yapraklarını dökerek dayanabilirler. Ancak yine de dikkat etmenizde yarar var. Yeni olan kültürvariler bu kadar soğuklara dayanamayabilir. Genellikle 5 derecenin altında yapraklarını dökerler. Baharda yeniden yeşerir. Kışı ısının sıfıra düşmediği bir yerde geçirmeleri onlar için iyi olacaktır. Eksi derecelere inmemek için dikkat etmeniz daha iyi. Yapraklarını dökmesi onun ölmesi anlamına gelmez. Kışın ortalama 5 derece civarında havadar bir yerde yapraklarını dökerek kış dinlenmesini geçirmeli ve bünyeyi güçlendirmeli. Bu onun ömrünü uzatacaktır. Küpe çiçeği temiz havayı, kesilmeyen rüzgarı ve nemli havayı çok sevmektedir. Bu yüzden bulunduğu yerin havadar olması gerekir. Ve kuru memleketlerde hele ki yazın çok sıcak oluyorsa küpe çiçeğini pek de elverişli yetiştiremezsiniz. Eğer ev içerisinde küpe çiçeği yetiştirecekseniz açık pencere kenarında bulunması ve iyi bir hava sirkülasyonu olan yerde durması onlar için daha sağlıklıdır. Sadece küpeli çiçeği değil, birçok çiçek sabah ve akşam güneşini sever. Özellikle sabahları 3-4 saat kadar güneş alan rüzgarlı pencere önü ve duvar dibinde yetişen coşkusunu en kısa zamanda gösterecektir. Bazı hibritler ve türler istisna olmak üzere küpe çiçeklerinin büyük çoğunluğu sıcağı çok da sevmezler. Sıcak yaz günlerinde hele ki rüzgar yok ise bozulmaları mümkündür. Küpe çiçeğinin sevdiği toprak hem besleyici hem suyu çok iyi süzdüren hem de nemliliğini koruyabilen toprak olması gerekir. Küpe çiçeği için iri taneli dere kumu ile veya ponza taşı karıştırılmış kara toprakları uygundur. Ancak torf topraklar onlar için idealdir. Saksısı mutlaka köklerinin çok rahat sığabileceği büyüklükte olmalıdır. Çünkü kökleri serinlik ister. Sıkış tepiş köklerinin zor sığacağı büyüklükte saksılar onlar için uygun değildir. Hele ki yazın bulunduğu memleket çok sıcak ise sıcaklığa oranla saksı ne kadar büyük olursa onlar için o kadar da iyi olur. Toprağın üst yüzeyinde kayda değer bir kuruma olmadıkça sulama yapmamalısınız. Eğer kayda değer bir kuruma var ise saksının alt deliklerinden su çıkacak miktarda su ile sulamalısınız. Çabuk kuruyan toprakta yetiştiriyorsanız yaz boyunca gece gündüz bile sulamanız gerekebilir. Bu konuda çok dikkatli olmalısınız. Sabahın erken saatlerinde toprağını kontrol edin. Toprakta önemli nem kaybı varsa sabahları sulayın. Akşama doğru tekrar kontrol edin. Eğer fazla su kaybı varsa tekrar sulayın ki sabaha kadar susuzluktan ölmesin. Serin günlerde ise toprağın biraz daha fazla nem kaybetmesini beklemelisiniz. Çok fazla sıklıkla sulamak, eğer toprak hiç kurumadığı halde sürekli sulamak onu ölüme götürecektir. Ve tabii ki de her videomda söylediğim gibi saksının alt deliklerinden çıkan suyu toprak tekrar geri emmemelidir. Bunu her saksı bitkisinde mutlaka tekrar etmelisiniz. Suladıktan sonra saksının tabağında kalan suyu mutlaka boşaltmalısınız. Eğer toprağını yeni değiştirdiyseniz veya gübreli doğal toprak kullanmadıysanız Nisan'ın sonundan itibaren sonbahara kadar 15-20 günde bir bitki besini verebilirsiniz. Kış başında tüm dalları uçlardan kesin. Kışın sonunda ise bütün ana dalları üstlerinde 2-3 filizlenme gözü kalacak şekilde keserek budama yapabilirsiniz. İlkbaharda yeniden kuvvetlice büyüyecektir. Ayrıca İlkbaharda satın aldığınız küpeli fidenizin taze dallarının tepelerini kırarsanız çok daha fazla dallı budaklı olur. Bu da daha fazla çiçek açmasına neden olacaktır. Eğer çoğaltmak istiyorsanız ilkbahar başında küpe çiçeğinin taze gelişen dallarının en üst kısmından 3 çift yapraklı olarak alın. En alt yapraklarını koparmayın. Hassas dala zarar verirsiniz. Çünkü hassas dala zarar verirsiniz. Koparmak yerine makasla diplerinden kesin. Doğrudan toprağa dikeceksiniz. Açık havada tutmalısınız. Devamlı rüzgar almalı, güneşin ısıttığı bir yerde olmalı. Bahar başı güneşinin pek zararı olmaz. Ancak hava çok sıcak gidiyorsa öğle civarı güneşinden korumalısınız. Birkaç haftada köklenir ve gelişmeye başlar.
Birkaç çift yeni yaprak çıkardıklarında tepelerini kopartın. Bu sayede daha çok dallanıp budaklanırlar. Hızlı büyür ve yaza doğru çiçek açmaya başlarlar. Yaz aylarında olgunlaşmamış yeni dallardan da köklendirmek mümkündür. Direkt toprağa dikmelisiniz. Ancak yaz ortasında çok fazla sıcak olan günlerde denemeyin. Bu bitkinin hastalıkları ve zararlıları çok fazladır. Başta örümcek bitler ve minik beyaz sinekler küpe çiçeğinin baş düşmanlarıdır. Diğer bitki bitleri, kelebek, güve tırtılları, kuvvetli rüzgar almayan yerlerde her çeşit bitki bitleri küpe çiçeğine musallat olup öldürürler. Tedbir için bitkiyi ve çevresini her gün yıkamalısınız. Bit olmasa bile ortalama 15 günde bir güzelce ilaçlamalısınız. Bitler küpe çiçeğinin yapraklarına zarar verdikçe peşinden hızla mantar hastalıkları türer ve kurtarmak çok zor olur. Sormak istediğiniz bir soru olursa bunu yorumlarda belirtebilir veya Yeşil Düş Atölyesi Instagram sayfasından bana ulaşabilirsiniz. Başka bir bitkide görüşmek üzere. Hoşça kalın.